Sushi yapacağım. En temelden anlatacağım. Herhangi bir marketten bulabileceğiniz malzemelerle ya da evdeki malzemelerle hallolacak bu iş. Nori hariç, onu söyleyeyim. Şimdi önce pirinci pişirmekten başlayacağım. Pirinç ölçtüğüm kabı kenara ayırıyorum. Daha sonra su ölçmek için kullanacağım. Şimdi ben bu pirinci yıkayacağım. Yıkarken göstermeyeceğim ama şu an suyun rengi bulanık ya. Suyun rengi şeffaf olana kadar yıkayacağım ben bunu. Yıkarken haşur huşur yıkamayacağım. Şöyle pençe yapacağım. Aralardan geçirerek yıkayacağım. Yani pirinci kırmadan yıkayacağım. Yıkayıp geliyorum. 5-6 kere yıkadım. Şu an rengi şeffaf. Pirinci görebiliyorum. Şimdi haşlamaya geçeceğim. Şimdi bunun üstüne koyduğum pirincin 1,5 katı kadar su koyacağım. Şundan 2 tane koymuştum. Yani bir kap koymuştum. 1,5 kap da şu an su koyacağım. Şimdi pirince katacağım. Sosu hazırlayacağım. Sirke, şeker, tuz. Biraz eritmeye çalışıyorum. Şimdi salatalığı hazırlayacağım. İçine koyacağım salatalığı. Şu soyacakların arka tarafı dümdüz jülyen şekilde kesebiliyor. Onunla şöyle. Şu sulu kısmı almayacağım. Çünkü sushi'nin içinde sulanabilir. Koymayacağım bu kısmı. Çekirdekleri gördüğüm an çeviriyorum. Diğer taraftan devam ediyorum. Bir de avokado keseceğim. Ama ben bunu olgunlaşmadığı için mikrodalgaya attım. İş gördü ama fazla yumuşadı. Ve hala sıcak. Yarım saat geçmesine rağmen sıcak. Umarım patlamaz. Yani bunu şekillendiremeyebilirim çünkü aşırı yumuşadı. Dağılırsa püre yapacağım. Kesebildiğim kadar kestim. Mikrodalgada da tadı gidiyormuş bu arada. Yani en iyisi normal olgunlaştırmak. Şimdi bunlar hazır. Bunu da kenara alıyorum. O sırada pilav oldu. Suyunu çekti. Bu daha sıcakken şu hazırladığım sirkeli sosu dökeceğim üstüne. Bunun kapağını kapatacağım. Kenarda bekleteceğim. İyice sosu içine çekene kadar ve kuruyana kadar pirinçler bekleyeceğim. Şu şekilde görünüyor. Islak ıslak yani. Kurumasını bekleyeceğim iyice. O sırada ton balığını hazırlayayım. Biraz mayonez. Çok az hardal. Tuz.
Bu da hazır. Şimdilik bu haldeyiz. Şimdi pilav hala dinlenirken şu matı streçleyelim. Şöyle dikey koydum üstüne. Hava girmeyecek şekilde bastırıyorum. En ucundan sara sara birkaç kat geçeceğim. En son kısmı alıp üstüne kapatıyorum. Ortalamıştık ya, kenarda böyle biraz kaldı. Onları içe doğru kıvırıyorum. Ve üstüne bastırıyorum ki hava kalmamış olsun. Ve tamam. Burasını kullanacağım. Şimdi bakın, bu norinin bir tarafı pürüzlü, bir tarafı parlak. Parlak tarafı alta gelecek şekilde yerleştirdim. Çok fazla yosun yosun olmasın diye de ucunu biraz kıracağım şuradan. Çizgileri var, çizgilerinden kırdım. Pilav kurumuş. Getirdim onu da. Bunu soğutuyorum şimdi. Şimdi ben eldiven takacağım. Eldivenli ya da eldivensiz. Yaparken elinizde bir damla bile su olmamalı. Kupkuru olmalı eliniz. Şöyle. Biraz mayonez sıkacağım. Nori'yi kenara koymuştum, onu unutmuşum. Zeytinyağı, sıvı yağ da olur. Ama dediğim gibi su olmaz. Şuradan soğumuş pirinçten sıkıp aldım. Bir parmak boşluk bırakacağım. Sararken daha kolay olması için. Yani şuradan değil de bir aşağısından başlayacağım. Hafif sürükleyerek şöyle yana doğru geleceğim. Bastırmıyorum, sürüklüyorum sadece. Tamam. Şimdi elime sığmadığı için az aldım. Elinize sığıyorsa böyle komple alıp buradan sonra böyle aşağı doğru çekebilirsiniz. Sığmadığı için tekrar alacağım. Yine aynı şekilde topu aldım. Hafif bastırdım. Ve sürükleyerek yana doğru. Boşlukları da dolduruyorum. Her yeri dolu olmalı. Her yerin dolu olup olmadığına bakıyorum. Mesela şurası boş. Şuraya bekleme yapayım. Böyle deli gibi ezmiyorum yani. Ondan bahsediyorum. Sürükleyerek. Şurada da bastırıyorum ama böyle ezmiyorum. Şöyle bir şey yapacağım dizmeden önce. Bana yakın tarafa malzemelerimi dizeceğim ve şu nori'yi de zaten bana yakın tarafa koydum. Şuradan malzemeleri koyacağım kısmı böyle bir çukur açacağım. Çok zor sarmayayım diye.
Şimdi oraya labne süreceğim. Mayonez sürebilirsiniz. Sriracha sürebilirsiniz. Herhangi bir sos sürebilirsiniz. Hiçbir şey sürmeyebilirsiniz. Size kalmış. Şöyle. Bu arada neden eliniz ıslak olmasın dedim. Çünkü eliniz ıslakken noriye bir değin, göreceksiniz ne demek istediğimi. Bütün nori büzüşecek böyle. Saramayacaksınız. Yani sararken de her aşamada eliniz kuru olmalı. Yağlı olabilir ama ıslak olmamalı. Biraz ton balığı. Biraz salatalık. Avokado. Kaldırdım. Bütün malzemeyi şöyle dört parmağımla tutacağım. Diğer iki parmağım alttan destek yapıyor. Şöyle diğer hizaya kadar döndürüyorum. Yosunu gördüm. Gördükten sonra kapatıyorum artık. Ama şöyle sıkmıyorum. Parmaklarınızın böyle bastırmayın. İzi kalır. Bir taraf göçer, bir taraf göçmez. Şöyle parmağım uzunlamasını şöyle bastırıyorum. Sonra açtım. Tekrar döndüreceğim. Ve böyle. Şimdi bunu keselim. Burada boşluk bırakmamızın sebebi de yani pirinç koymamamızın, en uca pirinç koymamıştık ya, onun sebebi de buradan böyle pirinçlerin sarkmaması. Profesyonel olmadığımız için yani buradan pirinçler fışkırmasın diye orayı öyle bıraktık. Buraya su falan bir şey değmiş ki şurası buruşmuş mesela. Şöyle bıçağımı biraz ıslattım. Artık keserken ıslatabilirim. Önce ortadan gireceğim. Böyle bastırarak değil, yüklenerek değil, testere gibi keseceğim. Böyle sağ sol, sağ sol. Eşit kesme konusunda iyi değilim. Bakalım göreceğiz. Şöyle yan yana getirdim. Bir tık, bir tık. Daha keskin bir bıçak alacağım bu arada. Bıçağın keskin olması da önemli. Şöyle testere hareketleriyle bastırmadan. Ve tamam. Hadi bunu bir de süsleyelim.
Sonra bir de karidesli yaptım. Video çok uzun olacağı için bunu ayrıntılı çekmedim. Bu da uramaki. Sadece tavada çevirerek yaptım. Ton balıklıdan kat kat güzel oluyor. Ama bu malzemelerle Japonya ile alakası kalmadı, onu söyleyeyim. Bye.